Evvel yağı alardık 1,5 bin dinara, indi oldu 3,5 bin dinara. Macun, tamata aynen böyle. Alırdık özünü 2000 dinara, 2 bir alırdık, indi oldu 3,5. Yani fakir adam hardan getirsin?
Doların yükselmesi çarşı pazardaki her şeyi etkiledi. Gıda fiyatları vatandaşın belini büküyor. Kahvaltının vazgeçilmezi yumurta fiyatı da fırladı. Daha önceden 5000 dinara satılan yumurta kolisi şimdi ise yaklaşık 7000 dinardan satılıyor.
Yumurta hele bundan bir hafta evvel 5 bin liraydı, bir gün kalktı 6,5'a. Bir kartonda 12 bin lira kalkıp. Macun tamata 24 bin liradan kalktı 36 bin lira. Pirinç o 20 kilo 40 bin liraydı, oldu 46 bin lira. Yani böyle kasabaya geldi pazarı daha işte bir moda yapmaz. Tavuk bir karton tavuk üstü 10 bin lira geldi. Yani mesela kendi bir anlamıyor ne hiç böyle olsun. O diri esasen kalkıp, o diri dolar tesir edip. Yani özü hedefe de gelse yani bir teğeyyürat yoktur ortada. Ne hiç kalksın bilmiyoruz mesela ne.
Vatandaşlar hükümeti fiyatlara müdahale etmeye çağırdı.
Yani hükümetten biz talabımız var, biz sicri bir halletsin. İşte millet alabilmiyor. Pazarlık edemiyor. Biz de pazarlık edebilmiyoruz. Aldığımız herhalde satırıq. Hiç uyumur. Yani talabımız bu sistemi yetkaz haber bir mezdarlara ki inşallah biz sicri bir halledelim.
Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Bundan sadece birkaç ay öncesine kadar 6 tane yumurtanın fiyatı 1000 dinarken şimdi ise 4 tane yumurtanın fiyatı 1000 dinar oldu.